Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta her bloğun değeri 1 dolar değerine canlar. Önceki video başlamadan Yusuf Emre.
Haydi.
Canım benim, video kaç like izliyoruz?
Bu videoya 5000 like istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelinden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz videolar daha sık gelecek. Bu arada videoda dolarla ilgili yorum atanların hepinize kalp şurası canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, burada şöyle bir amcamız var. Hüseyin bak gel.
Oğlum çimen kırınca geliyor la.
Hüseyin gel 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 gel.
Oğlum bura nere?
Bak burada bir amca var. Bu arada canlar, datapack'ten dolayı netherite'lar dolarla değiştirildi, haberiniz olsun. Şimdi 5 dolara, biz bunu dolar diyeceğiz, bir golden shovel veriyor. Oğlum ekipmanlar çok iyi lan.
Bunlar var ya bak, enayi enayi bak, niye tek bak oğlum.
Oo bir dakika.
İşte oğlum bundan ben niye kürek alayım ki?
Oo bir dakika, çimenden de çıkıyor.
İşte ben niye alayım ki aslan yani, anladın?
Çök gitsin, çök gitsin, çök gitsin. Bu arada canlar, datapack ve doku paketi Discord kanalımızda paketler kısmında, haberiniz olsun. Datapack ve doku paketi, haberiniz olsun. Bak kaçırmayın bu fırsatı, Discord'da paylaşıyoruz bunu. Şöyle bir alalım, çökelim, gemelim, gidelim. Hadi bakalım, hop kaç tane. Oğlum bayağı bir şey oldu be. Bayağı bir güzel oldu. Şöyle bir gidelim.
128 oldu benim. Bak bırakmışım buraya netherite'ları.
Ya ben şu netherite değil onlar aslında, dolarla.
Ha pardon, dolar, evet doğru, dolar dolar.
<laughs> Bunlar dolar da işte datapack'ten dolayı netherite bloğuyla değiştirmişler.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Dur alacağım, dur bir bekle be. Ben ne aldın, ne aldın?
Ben aldım. Benimkinin aynısını alırsan ama.
İşte onun için söyle de almayayım.
Arkanı dön. Arkanı dön.
Döndüm arkamı. Ah!
Oğlum oha çok hızlı ya.
E sen kılıcı aldın da koçum, sen o kılıçla ne yapacaksın?
Seni öldüreceğim.
E tamam, ben para kasacağım. Oğlum bir öldürme lan.
<laughs> Easy.
Yeter lan, öldürme. Her like Yusuf Emre bir tokat. Runic Hammer mı? Panterit Shovel alayım şimdi. Lan. Şimdi bu kürenin özelliği neymiş?
Daha hızlı kırıyordur yani, ne olabilir?
Etraftaki canlıları parlatıyormuş blok. Aa Yusuf Emir parlıyor.
Oha! Oğlum bana ne ara vurdun da parladı?
Yo parlama şey bu. Sadece etraftaki de direkt parlatıyor.
Vay Allah Allah.
Bu arada kürek almasam da olurmuş, bir şey diyeyim mi?
Benim kılıcım var kardeş. Bak bu beni nasıl hızlandırdı gördün mü? Bak nasıl hızlandım.
Ya sana bir şey diyeyim. Vallahi diyorum kürek almasam da olurmuş. Çimenle aynı paraya kasıyorum ya.
<laughs>
Yani bir de yavaşmış. İnsan oraya verimlilik 5 falan koyar ya.
Şöyle.
Oradan zırh falan mı çöksek ya?
Bak hop. Evet. Şimdi ben ikinci şeyi almaya gidiyorum.
Roket mi alacaksın?
Bilmiyorum ki orada ne var. Bakalım. Oğlum burada bayağı iyi şeyler var ya.
Şimdi akıllarda deri soru şu. Ben o roketle blok kırarsam onlar bana para olarak mı gelir?
Ben rune alacağım. Rune of Explosion. Bu yüzden patlama. Ve bana bolca para verecek.
Ben deniyorum bu arada bazukada.
E oğlum bu rün ne iş? Allah.
Para veriyor.
Oğlum bu rün ne işe yarıyor?
<laughs> Yusuf Emir. Yusuf Emir. Gel Allah'ını seviyorsan bak gel gel.
Oğlum bu rün ne işime yarıyor?
Ver bakayım. Evet.
Lan şaka mı, ben buna para verdim.
Yusuf Emir. Bak şimdi bak.
Ha?
Güm. Burayı patlattım. Gelen parayı söylüyorum sana.
Öyle.
2 stack.
Şaka mı bu?
Vallahi bazuka ile 2 stack para kastım.
Onu alabilir miyim? Dolandırıldım da az önce.
Oo, bir şey değil mi? Çok güzel paracıklar kasıyorum vallahi.
Oğlum bu ama bir şey söyleyeceğim. Bu hiçbir işe yaramıyorsa ben bunu ne yapacağım oğlum?
Ben mi dedim al diye Allah'ım ya.
Lan ne bileyim bir şey işe yaramayacağını. O parayı bana ver.
Hayır.
O parayı benim hakkım.
Tamam gel hadi gel hadi al al al. 2 stack hadi.
Oğlum hiçbir işe yaramıyormuş ki bu.
Al 2 stack para ver.
İyi valla.
Bu ne? Space Detector.
Dolandırdık enayi.
Ne bu?
Sen Space. Ben de Soul Devourer ya da Stellar Catalyst'ı aldım ya.
Aa!
Bu güzeldir ya.
Yusuf Emir?
Ha. Oğlum şaka mı bu? Ne bu ne işe yarıyor şimdi? Oğlum bu ne peki?
Bir okuyayım. Ver şunu. Ver şunu. Onun beceriksizlik abidesi ya.
Al şunu, bunu da al. Bu ikisini alıp bir oku ya.
Bu diyor ki bak bu işe yaramıyor.
Bunlar ne oğlum?
Bunu geç. Bunu geç. Buna sağ tıklayacak. Buna vurduğun zaman %15 ihtimalle sanırım bir şey patlama ihtimali var.
Ha ver o zaman.
Dur bir vücuduma giyeyim ben bunu.
Lan niye giyiyorsun, o benim?
Ya ben sana yazanı söylüyorum kardeşim. Diyor ki
Aa bu Night Vision'da veriyormuş oğlum bu. Benim kılıç.
bunu talisman slotuna takman lazım ama nedense takılmıyor bilmiyorum ha.
Ya var ya, işi gücü beni dolandırmak ya.
Hop. Bence roket al. Roket çok eğlenceli. Para kasıyor. Ama bir şey diyeceğim. Biz yemeği nereden karşılayacağız?
İyi.
Oha!
Senden karşılarım, benim için sıkıntı yok.
Dur dur, ben bir ne alayım buradan şimdi şöyle bir dakika. Bunu alırım.
Ya olay bazuka mı şimdi oğlum ya? Ben o kadar rünmün bir şey aldım. Paramı geri iade istiyorum kardeşim ben.
Aa! Maksimum canım %10 azaldı. Enerjiyi ama absorbe edebiliyorum.
Oğlum benim açlığım nasıl? Ha sen beni öldürdün, tamam.
Biraz daha şuradan bir şey kasalım ya. Bakalım ne vurabiliriz. Aha. <laughs> Çok eğlenceli. Orada grenade launcher falan da var ha. Onları alabilirsin istersen.
Ben o dayıya bilendim. Tamam. Yani bu katalisti ben ne yapacağım dayı?
Konuşursam ağır konuşurum.
Harbiden. Sen bazuka mı aldın?
Evet ben bazuka aldım.
Bu ammoyu nereden alacağım ben?
Orada var missile işte. Aşağıda 10 dolara.
Ben de grenade launcher aldım.
O grenade launcher atıyorsun bir yerden sonra patlıyor. Hemen patlamıyor roket gibi.
Tamam patladı.
Ve paracıklar.
Şaka mı bu?
Kaç para çıktı? Bir gir bakayım ne kadar çıkmış.
Gelmedi.
Ne?
Şaka mı oğlum bu? La oyun bana mı oyun oynuyor bu oyun?
Oğlum öyle bir şey olamaz, imkan. Dur bir dakika, bir orada gündüz yapalım bu arada biz bu oyunu. Şimdi canlar, Yusuf Emir'in becerememe sebebi şu. Grenade patlatmıyor. Grenade patlatmıyor. Yusuf Emir patlatmayan bir şey almış.
Maalesef. Şimdi benim olayım aslında sağdakiler.
Bu ne?
Sağdakiler çok gözüme çarpıyor ama şimdi bunu alacağım. Tamam mı?
Oğlum bunlar niye olmuyor? Bir dakika ya. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu netherite zırhlar çok sıkıntılı ama çok da güçlüler, haberin olsun.
Deneyelim. 3 vuruşta ölüyorsun.
İki.
3 vuruşta ölüyorsun. Az önce 1 vuruşta ölüyordun. Hocam ben şu paralarıma çökeyim.
Hayır, çökemezsin.
Ama bazukayla... Aaaa! Lan paramı çaldı herif.
Paracıklar. Enayi parası. Oh!
Aa, böyle bozuk atarlar işte aslan.
<laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir roket atmasını.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bende Runic Hammer var. <laughs> Gel bir üstüne deneyeyim seni. Kaç vurdu?
Yani 6 falan.
Bir şey değil mi? Bu sen marketteki ürünler böyle mükemmel.
Oğlum tek atıyor lan bazuka. Oha çok iyi.
Neredesin sen?
Hayır dur. İçerideyim dur. Dur.
Selamünaleyküm abi. Burada atamazsın herhalde roketi. <laughs> O kadar da cesur değilsin.
Burada kullanamıyorum maalesef.
Biraz şöyle misili alalım.
Bayağı misil aldım.
Şundan da alayım.
Ben mesela şey de merak ediyorum. Dur şu Soul Devourer'ı aldım bir tane.
Kaç vuruyor?
Lan canım azaldı.
Normal değil mi? He?
Oğlum niye canım azaldı benim? Ama canım gitmiyor sen vurunca.
Ha, bu zırhın özelliği. O. Ne yapıyorsun başkan?
<laughs> Aa! Oğlum zırh niye benim canımı azaltıyor? Böyle saçmalık mı var olur?
Bak sana şeyi söyleyeyim. Stellar Catalyst'in özelliği %15 şansla gökyüzünden böyle şey düşüyormuş. Yıldız. %15 şansla. Gel bir deneyim üstünde.
Senin
Gel yumrukla yumrukla. Bir gökyüzünden yıldız düşecek bakalım. Ne kadar şeysin. Sıfatsız bir çocuksun ya. Gökyüzünden yıldız bile düş.
ne alakası var?
Oğlum şunu da vurma bana ya.
<laughs> Sen bana bazuka atacaktın ama yer mi Anadolu çocuğu? Hop. Hop. Hop.
Şimdi ev açıldı, ev açıldı.
Hop. Hop.
Paracıkları toplayalım da birazdan mermi alalım dur.
Girme o eve girdiğin anda patlatırım seni.
Evi patlatırsan oradaki köylü de ölür. Bir daha ticaret yapamazsın. <laughs> Abi bir dakika, burada explosion şey var. Rune of Explosion. Kullanılmıyor bu. <laughs>
Ben Space Disk'i bunu almış mıydım? Neyse almadıysam da alayım.
Space this alamadın onu.
Ha almadım evet.
Onu almadın. Evet.
Aaaa!
Lan köylü gitti. Ha, yaşıyor. Köylü yaşıyor. Köylüm yaşıyor. Dur bak sana bir şey göstereceğim. Bak nerede o? <laughs>
Bir yerinde dursana, bir şey deneyeceğim. Bir yerinde dur, yerinde dur. Durdun mu?
Durdum.
Kaç?
Bir kalbim kaldı.
Kaç vur?
<laughs> Aha vur.
Öyle o zaman. <laughs> Şu kılıcı al da.
Oğlum.
Oğlum şu...
Adamım adam ederler. Bu kılıç bayağı iyi be. He?
Oha zayıflatıyormuş kılıç. Bak bu kılıcı da...
Bu kılıç bayağı efekti var.
Evet sevdim.
Oğlum çok itiyor. Bir de etrafta hala para kasıyoruz ya.
Oğlum harbiden ben var ya inanılmaz para kastım.
Hadi hadi.
Yanına geleceğim ki oğlum be. Lan ölmedim. Oğlum ölmedim what? Bir sen olanı bir sen ben ölmedim.
Nasıl ölmedin?
Oğlum oha ne?
Canın sıfırlandı mı?
Ne oldu biliyor musun? Yeniden doğu simgesi geldi ama canım vardı. Öldü yazmadı da sonra. Bak şu an öldüm.
O zaman o üzerimizdeki bir şeyin özelliğidir.
Yeniden de canlandım.
Soul Devourer'ın falandır.
Bilmiyorum oğlum oha. Acaba %15 şansla dediği o mu yani? Öldürmüyor beni oyun. Aa!
Olabilir.
Yıldız mı düştü lan yoksa o patlamadan mı geldi? Yani patlamadan gelmiş.
Ulan dolardan evi de parçalıyoruz ha. He?
Bak bak. Hendek! Kendin de patlattın.
O benim umurumda değil.
Değdi mi?
Hadi bir defa daha birbirimize vuralım sonra yeterli.
Ben vurdum ha.
<laughs>
Değil mi? Ben mi vurdum?
Senin roket uzaya gitti. Canlar. Biz bu <laughs> videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı için video şöyle güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye! Aa, bye bye!
<laughs> Bravo.